Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı, EGO Genel Müdürlüğü, Otobüs İşletme Dairesi Başkanlığı'nın iki bin yirmi beş dokuz yüz yetmiş altı bin yüz otuz ihale kayıt numaralı otobüs alımı iş, e, ihalesini başlatıyorum.
Teklif değerlendirme başlıyor. Komisyon üyelerimizi
Kaydettik mi?
evet.
Değiştirdik mi şeyi?
İhalemize bir adet istekli olarak Otokar Otomotiv ve Savunma Sanayi Anonim Şirketi teklif vermiş bulunmakta. İhalemizin yaklaşık maliyetini açacağız. İhalemize ait yaklaşık maliyet dizel solo otobüs için üç yüz elli bir milyon üç yüz altmış altı bin üç yüz T L, dizel körüklü otobüs için dört yüz elli beş milyon altı yüz yirmi bir bin yedi yüz otuz T L. Toplam yaklaşık maliyetimiz sekiz yüz altı milyon dokuz yüz seksen sekiz bin otuz Türk Lirası. İsteklimizin teklifini açıyoruz.
Otokar Otomotiv'in teklif etmiş olduğu bedel dizel solo otobüs için
B B nokta numaradır. Daha yeni açıyor. Bu işte şu anda.
beş yüz elli beş milyon Türk lirası.
beş yüz elli beş.
Tekrar ediyorum. Dizel solo otobüs için teklifi toplamda beş yüz elli beş milyon Türk lirası. Teklifi uygundur abi.
beş yüz elli beş.
Geçici teminat bilgilerine bakacağız.
Abi. Geçici teminat yok muymuş?
Abi bakıyorum geçici teminata ulaşamıyorum da.
Şu anda yok tabii.
Geçici teminat Takasbank'ta bir problem var herhalde, göstermiyor şu anda. Takasbank'ta bir hata olduğunu söylüyor.
Hayır, numara.
E, referans numarasını geçici teminatla ilgili vermiş. Yeterlik bilgileri kriterlerinde belki ulaşabiliriz geçici teminata.
Ben mi yanlış yapıyorum Ahmet?
Doğru ama şeyde göstermediği için ilerletmiyor.
Bulunamamıştır diyor.
Evet, burada ilerletmiyor.
Takas banka hatası.
Takas bankta ben şimdilik uygun diyeceğiz. Uygun değil diyeceğiz ama şöyle yapacağız. Buraya notumuzu bırakacağız. Tekrar deneyelim. Allah.
Problem var herhalde, açmıyor.
İhale için geçiş teminatınız bulunamamıştır diyor ama
Yeterli bilgileri tablosunda.
Hatası oluştu diyelim.
yeterlilik bilgileri tablosunu inceleyeceğiz. Otokar firmasının vermiş olduğu yeterlilik bilgileri tablosundaki belgeler, ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, sınırlı yetkili sorumlu olduğuna gösterir belge, vekaletname bilgileri, teknolojik ürün deneyim belgesi, sanayi sicil belgesi, imalatçı belgesi, kapasite raporu, imalat yeterlilik belgesi, yerli malı belgesi, yerli malı belgesi tekrar, alt yükleniciye yaptırılacak işler listesi, fiyat dışı unsur listesi, teknik şartnameye cevaplar ve açıklamalar kısmında yedek parça kataloğu, yine katalog sunmuş. on sekiz metrelik M üç sınıf bir yerli malı belgesi sunmuş. Dizel solo otobüse uygunluk formu, teknik şartnameye cevaplar kısmında.
Teknik şartnameye cevaplar kısmında yine e, motorun en az Euro altı emisyon standartına uygun olduğunu gösterir belge. Teknik şartnameye cevaplar kısmında tekrar motor özellikleri hakkında isteklinin onayladığı belge, yakıt beyannamesi ve sort belgesi, yangın söndürme sistemi sistem onay belgesi, yakıt donanımının ömürleri, teknik cevap, şartnameye cevaplar kısmında diğer belgeleri sunmuş kendisi. Yakıt beyannamesi ve sort belgesini sunmuş.
Evet. <clears throat> Teknik şartnamede belirtilen teklif aşamasında sunulması istenilen belge.
Evet, belgeleri yakıt tüketim beyannamesini en altta sunmuş kendisi.
Evet.
Fiyat dışı unsur cevaplarını kontrol ediyoruz. Fiyat dışı unsur formülümüzü kendisi e, doldurmuş. E, bu bilgileri biz hesaplayacağız komisyon olarak.
Onu biz hesaplayacağız. Ha, o evet. İdare, idare bunları değerlendirecek.
Formüle uygun, uygun olup olmadığını inceleyeceğiz.
Evet.
Yeterli bilgileri kriterlerinde var, mevcuttur. Firmanın tekrar ben geçici teminatına ulaşmaya çalışıyorum.
Hala hata veriyor.
Sadece solo için miydi az önceki?
Evet.
Sol.
Hala hata veriyor. Görünüyor ama göstermiyor bir şey.
Geçici teminat ayırt edici numarasını kendisi e, buraya kaydetmiş. Ancak biz Takasbank'ta geçici teminatını göremiyoruz şu anda. Takasbank'la bir problem yaşandığından dolayı.
Problem.
Evet. Onu şu anda göremediğimiz için değerlendiremiyoruz.
Evet.
Onu bilahare değer, sonradan kontrol edip değerlendireceğiz.
Şu anda e, kaydetmek amacıyla uygun değil diyorum ama e, şeyde yeterli bilgileri kriterleri kapsamında e, şeye ulaşabiliriz.
Tamam.
Teminatını.
Hı.
Buraya takılmayalım, devam edelim. Buraya aynı şekilde geçelim isterseniz.
Bir saniye şuradan şeye ulaşmaya çalışayım.
Var.
Şu Takasbank referans numarası mı sadece?
Var orada, evet.
Tamam.
Yukarıda.
Değil mi?
Evet, geçici teminata ait e, Takas Banka Takasbank referans numarasını kendisi kaydetmiş. E, geçici teminatına sonra ulaşabileceğiz.
Büyük ihtimalle ikisi için, e, e, körüklü için de teklif verdilerse ikisi için tek e, şey vermiş olabilirler.
Evet.
Evet. Ö- öbür şeyde körüklüye geçtiğimizde oradan görülebilirler.
Şuradan ulaşmaya çalışayım.
Kısmi teklifi açıktı ya bu. O yüzden
Biraz zamanımızı alacak. Şeyde burada yeterli bilgide teyzemin şeyleri var ya. İndirdiği belgeler. Belge çok olduğundan dolayı indirme
sadece onu seçsek indirmez mi?
yok, onu indirmiyor sadece. Şurada inecek şu anda.
Orada yine sana göstermeyecek. Sana yine göstermeyecek.
Hı?
Yine göstermeyecek sana.
Gösterecek.
Mektup.
Gösteriyor. Burada gösterecek. <clears throat> Mektubu şey olarak, fiziksel olarak göreceğiz.
Çok olduğu için mi uzun?
Evrak çok olduğundan dolayı indirmede biraz şey yaşıyoruz.
Ekler.
Evet.
O değil.
Bazen
Teminat diye bir arasın. Allah Allah. Teminat diye bir so sorulası.
buradan soramam da.
Burada yok çünkü orada P D F diye yüklenmemişti. Sadece numaraya gitmişti.
Evet, sadece numara vardı orada. Bel belge yoktu orada.
Yok, gözükmüyor burada.
<clears throat> Zaten orada da şey herhangi bir belge değil, sadece referans, referans numarası var. <clears throat>
Evet, Takasbank'ta bir problem var. Ondan dolayı ulaşamıyoruz.
Hala devam ediyor.
Bir daha deneyelim ve sonraki ikinci kaleme geçelim. Kadir. Geçilebiliyorsa.
Maalesef ulaşamıyoruz.
Evet.
Şu anda bir e, istekli firmamız olduğundan dolayı diğer tek, e, herhangi bir teklif daha yok. Bir isteklimiz var.
Yok, sadece şeydi, az önceki <clears throat> sadece soloya verilen teklifte körklüye verilen
Hayır hayır.
Yok, hepsi orada evet.
verebilir.
Hepsi orada.
Hepsi o.
Ha?
Hepsi orada. Şimdi teklifi tekrar açayım.
Öyle mi?
Evet. İsteklinin teklifi tekrar açıyorum teklifini.
Evet. Sadece şey solo
Otokar firmasının bir kalem dizel solo otobüse vermiş olduğu teklif.
soloya vermiş. Evet.
Körüklü'ye teklif veren yok yani.
Başka teklif veren yok. İhalemize bir istekli firma katılmış olup
O da sadece bir kaleme teklif vermiş.
bir kaleme teklif vermiştir.
Onunla ilgili de geçici teminat bilgilerine ulaşamadık.
Evet,
Ulaşamadım.
Belli oldu.
ulaşamadık. E, Takasbank'tan onu değerlendireceğiz.
Evet.
E, oturumu kapatabiliriz Sayın Başkanım.
Tamam. E, teklifi değerlendirmek üzere oturumu kapatıyorum.